Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün birinci dönem birinci din kültürü yazısına ikinci örneği çekeceğiz. Bakanlık sorularını çözdüm. Kendi örneğimi yayınladım. Şimdi de bir öğretmenimizin hazırlamış olduğu kim? Evet, Adem Ustaoğlu din kültürü öğretmenimizin hazırlamış olduğu güzel bir din kültürü sorusu var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Onun sorularının çıkacağını veya benzerini çıkacağını düşündüğüm için birlikte çözelim lütfen. Madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Bakın maddelerle alakalı diyor. Bunlara doğa yasaları da denir. Deney ve gözleme dayanır. Evrensel, sürekli ve zorunludur. Bu metinde hangi evrensel yasa anlatılıyordur? Maddeler ve madde türleriyle alakalı şeylerden bahsettiği için sevgili öğrencilerim, bunlar nedir? Fiziksel yasalarımızdır sevgili öğrenciler. Evet, burada bir e, şiirimiz verilmiş. Kader yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve şapakla, sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatına hakimsin ne de hayat karşısında çaresiz. Yani burada ne diyor? Hayatımızda dönemeçler, sapaklar olabilir. Tamamen hayatın hakimi de değilsin, tamamen de çaresiz değilsin. Yani kendimize kalmış kısımlardan bahsediyor değil mi? Bu şiirden yola çıkarak insanın ilmi, iradesi ve sorumluluğuyla ilgili oluşturabilecek hangi sonuçlar var diyor. Bunları yazın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrenciler, metne baktığınızda insanın hayatı önceden çizilmemiştir. Bakın. Sadece yol ayrımlarını verir. Güzergahımız bellidir. Evet, ne tamamen hakimsin ne de çaresizsin diye söylüyor. İnsanın alnına yazılmış kader çizgisi yoktur. Kişi Allah'ın kaderi karşısında çaresiz ve mağdur durumda değildir. Bakın en önemli de burası. İnsan kendi iradesiyle hayatına yön verebilir. Hayatın bütününe hükmedemeyiz. Ancak bazı kararları verebiliriz sevgili öğrenciler. Nokta nokta kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever diye söylemiş. Evet, bu ayette kader ile ilgili hangi kavrama vurgu yapılıyor? Bakın kendisine dayanan, kendisine güvenenler derken neyi kastediyor sevgili öğrencilerim? Tabii ki de tevekkül etmemizi. Evet, elimizden gelen tedbirleri alacağız. Fakat geriye Cenab-ı Hakk'a ne yapacağız? Bırakacağız. İşte buna ne denir? Tevekkül denir. Kim hidayet yolunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına yapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü üstlenmez. Evet, insanın iradesi ve sorumluluğu açısından diyor, yukarıdaki ayeti değerlendirin diye söylemiş. Neden bahsediyor sevgili öğrencilerim baktığımız zaman?
İnsanda doğuştan gelen bir seçim yapma kabiliyeti ve dileme seçeneği vardır. Çünkü bakın kendi iyiliği için seçmiş olur derken seçim hakkını Cenab-ı Hak bize vermiş. Yani irade-i cüziye. Bu irade ile hareket eden insan iyilik veya kötülük yollarından birisini tercih eder. Verdiği kararların sonucuna katlanan kimse kendim ettim, kendim buldum demiş olur. Bakın doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günah başkasının yükünü üstlenmez. Yani kendimiz yapacağız, bedelini de kendimiz ödeyeceğiz sevgili öğrenciler. Hasta olmak benim kaderimde varmış. Ben ne bahtsızım, kaderimde ne varsa o olur. Nasıl olsa rızkı veren Allah'tır gibi sözler toplumda yaygın olan ne tür anlayışların örneğidir? Hangi anlayışlar bunlar sevgili öğrencilerim? Evet, yanlış bir kader anlayışı var değil mi sevgili öğrencilerim? Ne yaptıysa bana Allah haşa yaptı diye söylenmez. Çünkü Cenab-ı Hak bize bir irade-i cüz'iye vermiş. Yaptığımız hataların karşılığı olabilir veya Cenab-ı Hak bizden değil mi sevgili öğrencilerim? E, af dileyip tövbe etmemiz veya bazı günahlara kefaret olabilir. Olan şeyin hayır mı şer mi olduğunu bizler bilemeyiz sevgili öğrenciler. Hazreti Peygamber Aleyhisselam Mekkeli müşriklerin baskılarının arttığı bir dönemde Medineli bir heyetle görüştü. Mekke'nin içerisinde görüşmenin tehlikeli olacağını düşünerek Mekke'nin dışında Akabe denilen bir vadide buluştu. Bu olayı tedbir ve tevekkül ilişkisi bakımından, bakımından açıklayın diye söylüyor. Şimdi bakın ne yapmış sevgili öğrenciler? Peygamber Efendimiz tedbir almış değil mi? Tevekkül tüm yapılması gerekenleri yaptıktan sonra insanın içinde duyması gereken iç huzurdur. Bakın tüm her şeyi ne diyor? Yaptıktan sonra diye söylüyor sevgili öğrenciler. Biz, bakın Peygamber Efendimiz ne yapmış? Tedbirlerini almış, tehlikeli olacağını düşündüğü için ondan sonra Cenab-ı Hakk'a bırakıyor değil mi? Allah'ın Celle Celaluhu takdir edici sonuç ne olursa olsun öncelikle önlemleri almak Peygamber Efendimiz gibi gerekir. Durum ve şartlar dahilinde hazırlık yapıp Allah'a güvenmek doğru olan tavırdır sevgili öğrencilerim. yedi. Kitap okumak, soru yazmak, çarşıya pazara gitmek, iyi veya kötü davranmak özgür irade ile yapılır. Bu alana cüz'i irade denir. Bu irade kime ait irade olarak kabul edilir diye söylüyor. Tabii ki de sevgili öğrencim kime aittir? İnsana aittir değil mi? Evet. İyi veya kötü davranmak özgür irade ile. Bakın özgür iradeden kastımız nedir? İnsandır sevgili öğrencilerim. Diğeri külli irade, Cenab-ı Hakk'ın evet uhdesinde olan, kudretinde olan şeylerdir. Bize sadece bundan bir cüz verilmiştir. Annesi Hazreti Musa'yı Firavun'un askerlerinden korumak için bir sandığa koyup hangi nehre bırakmıştı? Evet sevgili öğrencilerim, o meşhur ne? Nil Nehri değil mi? Neydi? Nil Nehri'dir.
Evet. Hazreti Musa Aleyhisselam İsrailoğulları ile birlikte Kızıldeniz'e ulaştı. Yüce Allah Hazreti Musa'yı ve beraberindekilerin hepsini kurtardı. Firavun ise ordusuyla birlikte onların peşine düştü. Firavun ordusuyla birlikte Kızıldeniz'de boğulup gitti. Yukarıdaki olayı zulmün sonu ve imanın neticesi karşılaştırması bakımından açıklayınız diye söylemiş. Evet sevgili öğrencilerim. Hak ve batıl mücadelesinde Allah'ın koruması ve gözetmesi iman sahibi kimseler iledir. Bakın ne diyor? Zulmün sonu, imanın neticesi. Cenab-ı Hak bizi korur, gözetler, iman sahibi olan müminlerle beraberdir. Yüce Allah halkına zulümle yaklaşan ve yeryüzünde bozgunculuk yapanları cezalandırmıştır. Allah'a inanıp Hazreti Musa'nın peşinden gidenleri ne yapmış? Ödüllendirmiştir sevgili öğrenciler. Son sorumuz. Ayetel Kürsi Allah'tan Celle Celaluhu yardım ve koruma istemek amacıyla hangi zaman ve durumlarda okunur? Bir tane örnek yazınız diye söylemiş. Sevgili öğrencilerim, Ayetel Kürsi ne zaman okunuyordu? Farz namazlardan sonra, yatağa yatınca, güne ve geceye başlarken, yolculukta. Şimdi duaları ne yapmıyoruz? Belli bir yerle sınırlandırmıyoruz. Ayet-i kerime olan Ayetel Kürsi biliyorsunuz Allah'ın ayetlerindendir. En güzel dua, çünkü en büyük ibadet farz namazı olduğu için farz namazların hemen arkasından yapılan her dua daha makbuldür. Öncelikle bakın her zaman bunu yazıyoruz. Yani illaki Ayetel Kürsi değil. Farz namaz biter bitmez hangi mesela şifa bulmak istiyorsanız Ya Şafi gibi mesela yalvarmak gibi her dua farz namazların arkasından yapılabilir. Yatağa yatınca da Cenab-ı Hak'la e, birlikte son dua ederek uyuduğumuz zaman uyanana kadar koruma altında oluruz. Sabah uyanınca Cenab-ı Hak aklımıza geliyor. Yatarken, kalkarken, yani buraların hepsi hayatımızın her alanda Cenab-ı Hakk'a bakın yalvarma, yakarma, ondan medet ummadır sevgili öğrencilerim. Bu örneklerin her yerde verebilirsiniz. Örneğin bir işe başlarken mesela bu örnek Ayetel Kürsi ne yapılabilir? Yine okulabilir sevgili öğrenciler. Yani sorularımız Adem Ustaoğlu din kültürü öğretmenimizin soruları sevgili öğrencilerim. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yazılara uygun olduğu için paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun. Sonraki derslerimizde de görüşmek üzere. Lütfen diğer din örneğini de çözdüm ve bakanlık örneğini de çözdüm. Onları izlemeden yazılıya girmeyelim. Aldığımız notları paylaşalım. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.